Üzere bu Facebook, Instagram vesaire bunlar Meta grubu.
Sahte ilan, spekülatif fiyat artışı ve tüketici mağduriyetlerinin önüne geçilmesi için yapılan denetimler kapsamında bugüne kadar yaklaşık bin beş yüz sosyal medya hesabına erişim engeli getirildiğine dikkat çeken Denizli Ticaret Odası Gayrimenkul Faaliyetleri Komite Üyesi Volkan Gürsoy, atılan adımlar emlakçılığın ek iş değil tek iş olduğunu ve bu sektörde faaliyet gösterenlerin haklarını korumaya yarıyor dedi. Ticaret Bakanlığı tarafından otuz bir Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde yapılan yönetmelik değişiklikleriyle sahte ilanların, ilan kirliliğinin, spekülatif fiyat artışlarının ve tüketici mağduriyetlerinin önüne geçilmesi amacıyla taşınmaz ve taşıt ilanlarının yayınlandığı ilan platformlarına kimlik ve yetki doğrulama yükümlülükleri getirildi. Bu doğrultuda kurulan elektronik ilan doğrulama sisteminin ilk aşamasında ilan vermek isteyen kişilerin kimlik doğrulamaları bir Kasım iki bin yirmi üç tarihinden itibaren yapılmaya başlandı.
E, Meta grubuyla bir e, şey yaptık. E, kendi aramızda bir işbirliği diyelim. E, bize bakanlık olarak resmi bir talep sayfası açtılar. Cansu Hanım sabahtan akşama kadar e, ellişer tane sayfayı bu şekilde kapattırıyor. Şöyle rica edelim sizden. Nasıl gönderirseniz gönderin. Hiç önemli değil. Yani o da üzerinden göndermenize gerek yok. Bir dilekçe vasıtasıyla siz de iletebilirsiniz. Ya da bir mail adresimiz var. O mail adresimize iletebilirsiniz. Tek talebimiz eğer ki o kişi kaçak emlakçıysa ya da kaçak olarak bu işi yapıyorsa kayıt dışı e, hesabı U R L adresi var ya, bu H T T P ile başlayan.
U R L adresi.
Evet.
O kısmını eğer ki bize gönderirseniz iki gün içerisinde biz sayfayı resmi yollarla kapatırız.
Yani bununla ilgili bir çalışmamız var.
Tabii tabii bu şekilde her gün elli tane, yüz tane belki şey sayfayı şey yapıyoruz talep üzerine.
Yani e, biz bizim de birlik olaraktan Emniyet Genel Müdürlüğü, çünkü bu işin içinde dolandırıcılık da var. Mağduriyetler çok fazla yaşanıyor.
Bir de zaten karşı taraf kim o bilinmiyor.
İşte bilinmiyor.
Yani
Bununla ilgili de şöyle bir şey var. Hani orada da aslında büyük kaçak orada, çünkü ayak e, ayakçı tabir ettiğimiz bu işi e, legal yapmayan.
Ee, onları kontrol edip ihbarlarını yapıp sonrasında bir beş gün içerisinde falan işlemi yapıyorlar.
en geç.
Cezai şart uyguluyor muyuz burada?
Bakanlık sayfasının içinde şikayet ve e, bir sayfa var mı bununla alakalı?
Bir sayfa yok yani bakanlığımıza ulaştırmanız gerekiyor. Bunu dilekçe yoluyla olur, CİMER kanalıyla olur, e, il müdürlüğümüz e, vasıtasıyla olur.
İl müdürlüğünüze gönderebilirsiniz. Sıkıntı değil.
Biz gerekli işlemleri yapıyoruz. Yani bize ulaştırmanız yeterli bu konuda.
Geçen haftalarda Denizli Ticaret Odası olaraktan ilgili birimleri de kurumları da bir araya toplayaraktan genişletilmiş bir bölgesel toplantı durumu söz konusu olmuştu. Bu toplantıda da dile getirdiğimiz unsurlarımızdan bir tanesi sosyal medya mecrasında Kirlilik olan ilanlarla alakalı bir sistemdi. Bugün Ticaret Bakanlığımızın açıklamış olduğu basın açıklamasında konuyla alakalı ilişkin faaliyete geçti. bin beş yüze yakın sosyal medya mecrasının kapatıldığı, bir sonraki süreçte de yasal yargılamaların da önünün açıldığına dair bir ifade durumu söz konusu oldu. Ve bu kapsamda artık elektronik internet doğrulama sisteminin sadece hayatımızın kiralık portföylerinde değil, satılıklarda da olduğu ve ilerleyen süreçlerde bununla da alakalı aktif hale geçirileceği şu anda temas haline geçirildi, konuşuldu. Sistematik olaraktan aykırı bir